Burdur Yıldız Silah Sanayi'nin sunduğu Halil Er'le Türkü Kervanı devam ediyor.
Ah Ramazan ah. Gel de yavaş konuş. Gel de yavaş konuş. Şimdi yapacağım o kadar çok iş var ki hemen şunu öbür tarafa bırakayım. Kimler göndermiş bizler için efendim? Ege Lokantası'na buradan çok teşekkür ediyoruz bu güzel çiçek için efendim. Başmaklı Köyü Muhtarı Mahmut Erdoğan olacak. Şurada bir ek daha olmuş. Mahmut Erdoğan'a çok teşekkürler zaten. Bütün çabaları bizim içindi. Evet, Yavaş Yavaş Kuyumculuk Mehmet Yavaş İl Genel Meclisi üyemiz. Kendisi her zaman bizim yanımızda, çok teşekkür ediyoruz. Bursüt Kenan Şahan'a da sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ve sponsorlarımız Burdur Silah Sanayi. Av tüfeklerinin vazgeçilmez markası Yıldız Silah'a. Sayın Adem Kuzu'ya sonsuz teşekkürler. Burdur Merkez Başmakçı Köyü'ne, başta Sayın Muhtarımız Mahmut Erdoğan'a, oturma grubu için Işık Çarşı'ya, Sayın Erdal ve Hüseyin Işık'a, Pehlivan Park Kebap Salonu Sayın Turan Türkay'a, Burdur Özbal Şekerleme Sayın Mustafa Kaplan'a. Ama Özbal Şekerleme ceviz ezmelerini unutmayalım. Bir taraftan dağıtma başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle akoptik dedim, hemen aklıma geldi. Ramazan'ım şu gözlüğü bir alır mısın?
Hocam çok teşekkür ederim.
Şöyle aç bir tak bakayım, tak bakayım.
Hocam burada takmasam.
Tak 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 tak.
Takayım mı?
Kararmaz. Bir tak bakayım göreyim mi? Evet. Akoptik Sayın Şevket ve Hilmi Akyol'a bu gözlük hediyesi için sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz. İyi günler olun Ramazan'ım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben size teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Derya Fotoğrafçılığa her zaman yanımızda Saat Duman kardeşime çok teşekkürler. Burdur Dostlar Kuaför Salonu Sayın Muhtarım Yunus Bilgiç'e teşekkür ediyorum. Evet, hemen isteklerden bir miktar okuyup isteğe Türkiye'ye geçeceğim. Yavaş Kuyumculuk Mehmet Yavaş kardeşim tüm Burdurlu halkı ve yurt dışında bulunan tüm Burdurlular için Akmayası çaylar demiş ama sıradaki parçayı ben bir okutayım, ondan sonra bakalım vakit kalırsa diyoruz. Ahmet Ali Fidan Tavukçuluk, sıradaki türküyü Erdal Işık Aren'den Hacı Patozcu Yusuf ve tüm asker arkadaşlarına ve dostlarına armağan etmiş sıradaki türküyü. Yine Hüseyin Tezcan Başmakçı Köyü halkına ve Burdur halkına Yüce Dağ başında yağan kar olsaydı mı demiş, bilmiyorum, herhalde öyle bir türkü. Şöyle bakıyorum, Burdur'dan Ahmet Üstüner sıradaki türküyü istemiş, kendilerine armağan olsun. Efendim Yeşilova'dan Değirmenci Selahattin Yeşilova ve Başmakçı halkı için Başmakçı muhtarı için mektup yazarım demiş. Var mı mektup yazarım? İstersen ben onu şey yapacağım şimdi. Mektup yazarım özellikle Derinkuyu'dan gelen efendim değerli misafirlerimiz var. Denizli, Tavas, Derinkuyu'dan. Hoş geldiniz. Derinkuyu'ya selam olsun şöyle arkadaşlar. Hoş geldiniz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim telefon bağlantısı var. Alo. Alo.
Alo. Alo. Sanırım bağlantı düştü mü arkadaşlar? Alo. Bağlanırsa görüşürüz arkadaşlarımıza. Ben o zaman devam edeyim bir taraftan. Antalya'dan Yusuf Çağan tüm Bucak halkı için ve ailesi için sıradaki parçayı istemiş. Almanya'nın ne demiş? Gütersloh. Telefon var. Alo.
Buradan ses gelmedi ki.
Alo. Sanırım hatlarda problem var.
Alo.
Alo.
Alo. İyi akşamlar.
Alo.
Alo.
Ses çok derinden geliyor. Arkadaşlar efendim iyi akşamlar.
Alo.
Zehra Arıkan.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz programımıza. Zehra Arıkan. Başmakçı'dan mı arıyorsunuz? Başmakçılı mı Zehra Arıkan? Evet, hoş geldiniz programımıza Zehra Hanım. Sesimiz gidiyor mu acaba? Başmakçı'ya selam olsun. Zehra Hanım'a selam olsun buradan. Evet, ben okumaya devam edeyim arkadaşlar o zaman. Ben şimdi yabancı kelimeler var burada. Gütersloh ne demişler kardeşim şimdi? Almanya'nın şehrini ben nereden bileyim? Kaunis bilmem şehrinden merhum Ahmet Mutlu ve oğlu İbrahim Mutlu, babam sağ olsaydı demiş. İnşallah vaktimiz geçer yeter diyoruz. Burdur Halıcılar Köyü'nden olup Antalya Kumluca'da oturan Onur Cimbaş sıradaki türküyü köyler için istemiş. Hemen Ramazan'ım koş diyorum. Koş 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 koş. Mektup yazarım, ondan sonra hareketli türküyü bağlı.
Tabii ki hocam, tabii ki.
O zaman Derinkuyu'ya gelsin diyoruz. Tavas Derinkuyu'ya gelsin. Hasan, tüm Derinkuyu'lar selam olsun buradan. Hadi bakalım arkadaş. Mektup yazarım Ramazan Özdemir'den Koz Ağaçlar'a da gelsin diyoruz.
Evet.
Gecelere kaldım düşüncelere, ay doğar gecelere kaldım düşüncelere. Eller almış yarimi, ben kaldım köşelerde. Eller almış yarimi, ben kaldım köşelerde. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağlarım, sen okurken ağlama.
Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağlarım, sen okurken ağlama. Elleri görelim bakalım, haydi bakalım şöyle stüdyo. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Dalga vurur taşlara, bak gözümden yaşlara. Usandı bu gözlerim ardından bakışlara. Usandı bu gözlerim ardından bakışlara. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağlarım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağlarım, sen okurken ağlama ya. Efendim orkestraya böyle güzel bir alkış yapalım.
Hadi hocam şöyle bir canlı yapalım isterseniz, şöyle bir hareketlenelim.
İstersen bir bağlama değiştirelim. Bağlama değiştirelim istersen. Bir elektro al istersen arkadaşlar.
Tabii ki.
Elektrodan bir deneyelim isterseniz. Ses az geliyor ondan.
Başmakçı muhtarımız ve gençler de şöyle bir oyun pistini bekleyelim hocam bakalım.
Hadi bakalım istersen böyle bir değişik. Ondan sonra hareketlendirelim, oynatalım. Evet.
Direkt geçebilirsiniz.
Ne olsun arka başlıyoruz? Evet.
Gir abi.
Hadi gari. Çekin mayacı mayaları da kuza gidelim. Öf, öf. Buza değil de Başmak yaylasına geze gidelim. Vay gelin. Anasının çifte nazlı dilberi, anasının çifte nazlı dilberi. Uzak uzak durma bana gel beri, uzak uzak durma bana gel beri. Gözüm sende gördüğüm günden beri, gözüm sende gördüğüm günden beri. Gel kaçalım da ardından altından, gerdanın görünmeyecek altından. Gel kaçalım da ardından altından, gerdanın görünmeyecek altından. Harika.
Koçum yürü.
Yaşa be.
Maşallah.
Anası geliyor koyun gütmeden, anası geliyor koyun gütmeden. Kızı da geliyor sütün dökmeden, kızı da geliyor sütün dökmeden. Bu güzellik senden konup göçmeden, bu güzellik senden konup göçmeden. Gel kaçalım da ardından altından, gerdanın görünmeyecek altından. Gel kaçalım da ardından altından, gerdanın görünmeyecek altından. Hadi.
Çok
Sarıda zeybek döner gelir yokuşu beyanım.
Yağmurda yağar çorapların ıslanır be yanım. Çekil. Akşamdan uyumadım, akşamdan uyumadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım.
Başmakçı!
Köpek gözün kör olsun, köpek gözün kör olsun, yar geldi duyamadım, yar geldi duyamadım, yar geldi duyamadım. Hadi gel. Yaylaların tozuyum, yaylaların tozuyum, ben bir efe oluyum, ben bir yörük oluyum, ben bir efe oluyum. Hop! Ne de güzel kokuyor, ne de güzel bakıyor. Sen de Allah kulusun, sen de Allah kulusun, sen de Allah kulusun.
Çok teşekkürler efendim.
Ayaklarınıza sağlık, çok sağ olun, çok sağ olun.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkürler Ramazan'ım. Evet, evet, evet. Hemen hızlı bir şekilde oradan Zübeyde Erdoğan kardeşimizi buraya davet edebilir miyim efendim? Kuvvetli bir alkış alabilir miyim şöyle? Hoş geldiniz Zübeyde Hanım. Şimdi bu güzel efendim börekler, çöreklerden kısaca bize bahseder misiniz? Şöyle mikrofonu vereyim ben size.
Evet.
Buyurun. Yakın tutun mikrofonu. Yakın tutun.
Bunlar ekmeklerimiz.
Ekmekleriniz.
Evet.
Mayalı ekmekler.
Bunlar mayalı ekmeklerimiz.
Yakın tutun. Evet. Ha.
Bunları her evde vardır fırınlarımız.
Evet.
Gün devamlı haftada ne zaman biterse herkes ekmeğini pişirir.
Ne güzel, çok güzel.
Evet.
Şu sarı şeyler yumurtalı mı onlar?
Bunlar üstü yumurtalı. Bunlar kolaçlarımız.
Üstü yumurtalı. Kolaç.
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 Evet.
Çok güzel.
Bunlar arife günleri, bayramlarda yaparız.
Çok güzel.
Evet.
Evet şunlar, şu tepsidekiler. Ben tutayım. Ha şöyle.
Bu kidemiz.
Kibe.
Kide, kide, kide.
Ha. Ne? Kide.
Evet.
Kide. Bu peynirli mi bu?
Evet. Peynirli.
Peynirli.
Evet.
Harika.
Peynirli.
Ben yemeyeyim bunlardan. Zaten
Ye, ye, ye. Hepsini yiyecek şimdi bunlardan.
kilom yerinde.
Olsun olsun, o kadar bir şey olmaz.
<laughs> Tamam. Şöyle.
Evet, şu
Bu dolamamız.
dolama.
Evet.
Birbirine benziyor.
Benziyor da değişik.
Tadı farklı.
Evet. Değişik.
Ellerinize sağlık.
Bunun içinde peynir vardır.
Evet.
Bunun içinde yoktur. Bu peynirsiz.
Şu
Bu cızlama.
cızlama.
Evet. Bu mayalı.
Bu neli? Mayalı.
Mayalıdan olur. Evet.
Eşref biz Başmakçı gidelim.
<laughs> Buyurun gelin.
He.
Ben dur şuradan, dur.
He.
Kızlarımla konuştum. Bir gün ondan içinden en büyüğü evlerinde örgütleyecek, biz gideceğiz.
He. He.
Ondan bundan yapacaklar, çayı demleyecekler, tavşan kanı.
Ha?
He.
Ye babam ye, ye babam ye.
Gel, gel, gel her zaman için kapımız açık.
Şundan yapacağız, bundan yapacağız dediler.
Yavaş yavaş dur. <laughs> Başmakçı da zaten doyulmaz ki suyu, havası. Öyle mi? Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman gelsin, her zaman.
Çok sağ olun.
Ama ne diyor kızım, sadece Ramazan bayramında diyor.
Sen gel.
Bu doğal turşumuz.
Bu turşumuz. Evet, doğal turşumuz.
Bu nedir?
Bu reçel.
Reçel, reçel.
Ayva reçeli, evet.
Ayva reçeli. Tamam.
Bu doğal olarak bu şeyimiz bu.
Ay pardon.
Gül reçeli bu.
Gül reçeli.
Evet, gül reçeli çok güzel olur reçellerimiz.
Zaten sizin gülünüz de meşhur.
Evet.
Halil, akrabalarımızdan evlenecek oğlan olursa başmakçı gidelim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Gidelim mi?
Şunların güzelliğine bak.
Allah ömür versin.
Ufağından büyüğüne kadar.
Ama hep sahipli bunların. <laughs> Hep teşekkür ediyorum.
Hocam oğlanlarıma bir selam gönderebilir miyim?
Buyurun, buyurun. Ha, buyurun.
Antalya'da oturmakta olan Ahmet oğluma, gelinime, kızıma, Eskişehir'de oturmakta olan oğluma, gelinime, torunuma birçok selamlar.
Çok teşekkürler Zübeyde Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar Mehmet Yavaş kardeşim sürekli bizim yanımızda. Benden bir istekte bulundu. Mehmet abim de çok televizyonun sahibi, sever o türküyü. Ben onlara ikisini armağan etmek istiyorum. Fransa'ya gitsin, Almanya'ya gitsin diyoruz. Çaya da düştü tutamadım kolunu. Ümmü kız diyoruz zaten. Haydi bakalım. Buyur. Buyurun arkadaşlar. Efendim Denizli Bekilli'ye de gelsin bu güzel türkümüz. Bekilli'ye selam olsun.
Çaya da düştü, tutamadım kolunu. Uzakta gitti, bilemedim yolunu. Güzel de Mevlam kısmet etmiş ölümü. Akmayası çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum. Boz bulanık çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum. Aha. Çok teşekkürler, sağ olasın. Davulcusu kaya dibi dol eşi, okucusu koyun gibi meleşi.
Acı haber anasına uleşir. Akmayası çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum. Boz bulanık çaylar nerelere koydun ömrümü? Suna boylum. Hey. Ah, çok teşekkür efendim. Bu türküler gerçekten bizi götürüyor bir yerlere. Şöyle unutmadan gelecek programlarımdan kısaca bahsedip ondan sonra hareketli türkülerle kızlarımızı sahneye alacağım efendim. 1 Haziran Çarşamba Burdur Merkez Günalan Köyü'ndeyiz. Muhtarımız Sayın Hayrettin Ayar'a buradan selam olsun. Canlı yayında Günalan'dan halkımıza merhaba diyeceğiz. Ramazan bayramında ara veriyoruz. Bayramın 3. günü 7 Temmuz Perşembe bayramın 3. gününde Burdur Merkez Çatal Köyü'nden Sayın efendim canlı yayında gerçekleştireceğiz. Muhtarımız Sayın Muzaffer Akkoca buradan selam olsun. 10 Temmuz Pazar günü tüm halkımızı davet ediyoruz Aziziye Elmaçukur Yaylası'na. Efendim 16. Kültür Sanat ve Yayla Şenliği'nde ekibimle birlikte sizlerin huzurunda olacağız. Aziziye selam olsun. Sayın Muhtarımız Ali Kozal selam olsun. Aziyelilere selam olsun. Ve ağamız Mehmet Çadıl burada, kendisine buradan selam olsun diyoruz. 15 Temmuz Cuma günü Yeşilova Doğanbaba Köyü'nden sizlerle merhaba diyeceğiz. Buradan Muhtar Sayın Ekrem Aya ve Doğan Ballar selam olsun. 27 Temmuz Çarşamba akşamı büyük bir ihtimalle Ercan Akın fabrikadan, mermer fabrikasından oradaki çalışanlarla bir eğlence programında Türkü Kervanı'nda birlikte olacağız efendim. 16 Temmuz'da yine Cumartesi Isparta Yenişehir Bademli'de Pınar Gözü'nden halkımıza birlikte olacağız. Buradan Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Erdem'e ve Isparta Yenişehir Bademli'ye selam olsun diyoruz. 12 Ağustos Cuma günü benim kendi köyüm Yeşilova Çeltekköy'de selam olsun. Muhtarım Ali Akyol'a, Çelteklere, annem babama, bütün akrabalarıma, Çelteklere selam olsun. Ve türkü dostlar, programımız şimdi hareketli türkülerle devam edecek diyoruz. Sayın sanatçımız Kozu Ağaçlı Ali. Ha, pardon, vallahi şaşırıyorum birden. Ramazan, Ramazan. Gel kardeşim Ramazan.
Geliyorum hocam.
Hareketli bir türküye başlayalım. Kızlarımızı sahneye alalım. Hangi türküye devam ediyoruz?
Tabii ki hocam. Erik Dalı.
Haydi tempo bakalım, elleri görelim, elleri. Elleri görelim başmaklı gençleri. Haydi bakalım teyzeler, ablalar.
Kozanşı Ramazan hadi.
Erik salı gevrektir, erik salı gevrektir. Haydi de kırılıver, aman kırılıver. Elin kızı narindir, elin oğlu narindir. Haydi de sarılıver, aman sarılıver. Eller oynasın eller, şu gelene kimler? Şuracıda kadirin önünde kız oynamış desin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çek dedeci develeri engine, engine vay vay.
Var ol Ramazan, var ol.
Ayşe hocam.
Hadi gari.
Şimdi Rabek güzel ile
Zengine, zengine canım.
zengine devesi var şanssız,
Gerdanı var belsiz. Ben olamam sensiz, sen de durma bensiz. Öpmelere nazik, küstürmüşler yazık.
at kolları sıktırmış, altını gümüş bile.
Allah Allah! Maşallah!
Oğlanın elinde gama parlıyor, oğlanın elinde gama parlıyor. Gamanın ucundan kanlar damlıyor. Ne güzel olan anası çoban. Haydi gelin haydi, kuşluk değil mi?
Allah Allah!
Kaldır kollarını, gençlik değil mi? Geç gelin Geç, geçmeyelim mi?
Maşallah.
Al yanağın üstünden öpmeyelim.
Kozağaçlı Ramazan. Helal.
Çenler hocam, teşekkürler. Kezban gelin geliyor yayla yolunda. Kezban gelin geliyor yayla yolunda. Bir elinde sepet, bir eli toka. Ne güzel olan anası çoban.
Vay vay.
Bir elinde sepet, bir eli toka. Ne güzel olan anası çoban. Hadi bakalım. Haydi gelin haydi, kuşluk değil mi? Kaldır kollarını, gençlik değil mi? Geç gelin geç, geçmeyelim mi?
Şöyle.
Al yanağın üstünden öpmeyelim mi?
Vay be maşallah.